iki bin yirmi beş yılını artık acılarla geride bırakıyoruz diyebiliriz. Hem Manisa için hem Türkiye için çok acılı bir yıl oldu iki bin yirmi beş yılı. Önce güzel haberlerle başlayalım istiyorum. iki bin yirmi beş yılında Manisa özelinde değerlendirmek gerekirse ilk olarak Manisa'da Mesir Macunu Festivali yapıldı. dört yüz seksen beşinci kez. Türkiye'nin en köklü festivallerinden biri Manisa Mesir Macunu Festivali. Tabii ki bu festival yine her zaman olduğu gibi coşkuyla kutlandı ve renkli görüntülere de sahne oldu.
Kıymetli Manisalılar, değerli misafirler, Semih Balaban, Şehzadeler Belediye Başkanı Sayın Gülşah Durbay, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mimar Ferdi Zeyrek, Manisa Valimiz Sayın Vahdettin Özkan, sizleri sevgi, muhabbetle selamlıyor.
Eller havaya, eller şifaya. Ya Allah, Bismillah. Haydi.
Haydi Manisa!
Şu an Türkiye'de en gündemde olan operasyonlardan biri uyuşturucu operasyonları. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü ve jandarma ekipleri bir yıldır çok ciddi bir fiziki takip yapıyor Manisa'da da ve operasyonların arttığını söyleyebiliriz. Özellikle İzmir ve Manisa'da bu yıl operasyonlar daha da sıklaştı. Emniyet güçleri uyuşturucuya geçit vermiyor. Manisa'nın kanayan yaralarından biri tarım maalesef. Bu yılda beklenilen rekolte gelmedi. Ardı ardına gelen don felaketleri yaşandı, sağanak yağışlar yaşandı. Bunun aslında bir e, küresel kriz olduğunu da söyleyebiliriz. Manisa'da bu yıl bağları, zeytinleri don vurdu ve bu nedenle ciddi bir rekolte kaybı oldu. Üzümcü de, zeytinci de hak ettiği ücreti bulamadı. altı Şubat depremlerinde Türkiye çok ciddi bir yıkım yaşadı. elli binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Ancak deprem gerçeği Türkiye'de yüzünü her zaman göstermeye devam ediyor. Bu yıl Türkiye'de Balıkesir çok ciddi sallandı. En son altı nokta bir şiddetinde depremler duyduk ve tabii ki Sındırgı merkezli olduğu için bu depremler Gördes gibi, Demirci gibi, Akhisar gibi Sındırgı'ya çok yakın ilçelerimizi de etkiledi. Manisa'da da bazı köylü evlerinde yıkım oluştu.
Türkiye'nin kanayan yaralarından bir diğeri de orman yangınları maalesef. Türkiye yıllardır orman yangınlarıyla mücadele veriyor. Ancak her yıl ormanlar yanmaya devam ediyor. Bununla ilgili çok konuşulan konu var. İnsan yetersizliğiyle alakalı, ekipman yetersizliğiyle alakalı. Ancak şu anda bildiğimiz bir gerçek var. Biz her yıl Türkiye'de ormanlarımızı kaybediyoruz. Manisa'da da durum farklı değil. Geçen yıl Gördes'te çok ciddi bir yangın yaşanmıştı. Bu yıl da Soma'da, Kırkağaç'ta ve Akhisar'da çok ciddi yangınlarla yüzleştik. Onlarca, binlerce hektar mahvoldu maalesef.
Başkanım ileride. Ee, biz onunla uğraşamıyoruz. Orman Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Merhabalar. Arkadaşlar kolay gelsin. Merhaba.
Manisa'da yaşadığımız en büyük sorunlardan biri de tabii ki kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçek. Bir trafik, iki de otopark sorunu. Trafik sorununun düzenlenmesiyle ilgili hem Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından hem de Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından çok ciddi çalışmalar var. Bu çalışmalardan bir tanesi de Gediz Köprülü Kavşağı'ydı. AK Parti milletvekillerinden aldığımız bilgilere, kamuoyuna açıklanan bilgilere göre Gediz Köprülü Kavşağı'nın büyük bir kısmı bitti. Manisa'nın Bu köprülü kavşakla birlikte çok ciddi bir trafik rahatlığı yaşaması planlanıyor. Mesir Festivali'ne yıllardır Manisalılar tabii ki alışık. Ancak bu yıl şehre bir yenilik daha geldi. Merhum Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek döneminde yapılan yılbaşı panayırları çok ciddi ilgi görmüştü vatandaşlardan. Ardından bir atak daha geldi. Kültür Yolu Festivali Manisa'ya taşındı ve Manisa'da on gün süren etkinlikler yapıldı. Vatandaşların çok ciddi bir katılımı olduğunu gördük Kültür Yolu Festivali'ne de.
Her yılbaşımı ailemle geçiririm. Siz de benim büyük ailemsiniz. Ben sizlerin her birini çok seviyorum. Çok seviyorum. Yeni yılımız kutlu olsun. Gözüm kapalı sen yoksun.
Maalesef Manisa iki acı haberle sarsıldı. iki bin yirmi beş yılı Manisa için kayıplar ve değişim yılı oldu. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı merhum Ferdi Zeyrek dokuz Haziran'da tedavi gördüğü Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde hayatını kaybetti. Ferdi Zeyrek evinde elektrik çarpması sonucu hastaneye kaldırılmıştı. Yoğun müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ferdi Zeyrek'in ardından milyonlar ağladı diyebiliriz. Manisalılar zaten ağladı. Cumhuriyet Meydanı hınca hınç doldu Ferdi Zeyrek'in cenaze namazında. Ama bu kayıp tüm Türkiye'ye yansıdı. Tüm Türkiye evinden bir cenaze çıkmış gibi hissetti.
Biz ölümü de hayatı da sizin güzel işlerini görmek için yarattık buyuruyor başkanımız. Güzel işler yaptı. İnsan fa- fanidir. İnsan fanidir ama yaptığı güzel işlerle ebedileşir. Başkanımızın da kısa süre olmasına rağmen çok güzel hizmetlere imza attığına Manisa halkı olarak biz şahidiz. Rabbim rahmet eylesin, Rabbim mağfiret eylesin. Ben tekrar aile adına her birinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Kıymetli başkanımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz?
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helallığınız hürmetine, şehadetiniz hürmetine cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim kıymetli eşi hanımefendiye, annesi muhterem hanımefendiye ve ciğerpareleri yavrularına ve sevenlerine, Manisa'mıza, ülkemize sabrı cemil, ecri cezil lütfeylesin. Rabbim kıymetli hanımefendiye, eşine, annesine, sevenlerine rahmetiyle ikram eylesin. Onlara sabrıyla ikram eylesin. Son nefesimize kadar cümlemize imanla yaşayıp bu
Manisa bu kaybı da atlatamadan bir diğer kayıp da geldi. Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay uzun zamandır kolon kanseri nedeniyle tedavi görüyordu ve Manisa Şehir Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Yoğun bakıma alınmıştı. Çoklu organ yetmezliği nedeniyle Gülşah Durbay'ı da kaybetti Manisalılar ve ardından ikinci kez bir acı yaşandı.
Merhumeye olan haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim cenazesini iştirakla gösterdiğiniz hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi dergahında makbul eylesin. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah,
Besim Dutlulu tabii aslında Manisalıların iki bin on dokuzdan bu yana tanıdığı güçlü bir siyasi figür. Akhisar Belediye Başkanlığı döneminde de çok önemli, çok güzel projelere imza atmıştı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olmasının ardından da hem basınla hem de vatandaşlarla çok iç içe bir yakınlık kurdu diyebiliriz. Besim Dutlulu bir basın toplantısında Ferdi Zeyrek'in vefatının ardından belediyede bazı üst düzey yöneticilerin yolsuzluk yapmaya çalıştığını ancak bunun kendisi tarafından engellendiğini söylemişti. Manisa'da bu konu çokça konuşuldu. Gülşah Durbay'ın ardından da Şehzadeler Belediye Meclisi olağanüstü olarak toplandı. AK Parti grubu aday çıkarmayacağını söyledi. M H P ve İYİ Parti grubu da aynı şekilde, ayrıca C H P'nin adayını destekleyeceklerini ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Hakan Şimşek'i aday gösterdi. Hakan Şimşek, Gülşah Durbay'ın eski belediye başkan yardımcısıydı. Ee, ancak burada bir isim daha çıktı C H P grubundan. O da Yenal Yıldırım. Ee, Gülşah Durbay'ın Yenal Yıldırım da eski belediye başkan yardımcısıydı ve yapılan seçimlerde Hakan Şimşek, C H P grubunun aday gösterdiği Hakan Şimşek Şehzadeler Belediye Başkanı olarak seçildi. Seçildiği günden hemen sonra da sahaya çıkarak vatandaşların nabzını tutmaya başladı. Manisa'nın hareketli geçen tek dalı siyaset ya da gündem haberleri değildi. Tabii ki sporda da Manisa'da çok önemli gelişmeler yaşandı. Manisa Futbol Kulübü yıllardır Manisalıların tartışma konusu, odak noktası olan bir kulüp. Manisa Futbol Kulübü iki bin yirmi beş yılında iki kere satıldı. Önce Mevlüt Ak'tan Ersin Öztaş'a, iş insanı Ersin Öztaş'a sattı. Ardından da Ersin Öztaş bütün hisselerini Noran İnşaat'a devretti. Ee, yine bir diğer gelişme de Manisa Basketbol Kulübü'nde yaşandı. Uzun zamandır sahipsiz Manisa Basket Kulübü. Ee, son dönemde bir haber geldi çok yakın zamanda ve başkanlığa iş insanı Ali Mazman'ın getirildiği öğrenildi. Spor camiasında da Manisa'da çok sayıda gelişme yaşandı. iki bin yirmi beş yılı Türkiye için de Manisa için de çok iyi geçmedi diyebiliriz. Manisa acılarla ve kayıplarla, yine de bir değişimle dolu bir yıl yaşadı. Umarız iki bin yirmi altı yılı herkes için çok güzel geçer. Şimdiden tüm izleyicilerimize iyi yıllar diliyoruz.